Arkadaşlar biz bugün size tam yaz yemeği yaptım. İki çeşit börülce tarifi veriyorum. İzleyin lütfen. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Ege yöresinin çok güzel bir yemeğini yapacağım. Çok hafif, vejeteryenlerin yiyebileceği, ne bileyim diyet yapanların yiyebileceği, benim gibi iştahlıların yiyebileceği çok güzel bir yemek. Bizim Bayındır'a börülce yoğurtlaması yaptım, yedim derler böyle. Onların şiveleri vardır. Ben de bugün size bu ara köyümde bol bol var. Önden biraz açtım. Çok uzun olmasın videom diye. Şimdi arkadaşlar o ısınsın. Bakın bizim köyümün börülcesi her yerde bulunuyor. Biraz taneli buldum. Böyle çok güzel oluyor. Ben bunu nasıl haşladım? Göbeğinden kaynamadan bir kere asla ne haşlarsanız haşlayın suyunu atmayın. Göbeğinden kaynamadığı sürece suya koyduğunuz şey daha uzun süre pişecektir. Daha geç pişecektir. Bunu kesinlikle unutmayın. Kaynadığını görün, ondan sonra atın. İçine de bir cimcik şeker, bir cimcik tuz attım. Tuzsuz da tadı olmaz bunun. Ama şekeri mutlaka atın ki şu rengi mutlaka yakalayın. Anlatabildim mi? Bu şekerini atın, tuzunu atın. Bir de bu tür şeyler asla kapalı. Çok kapalı pişmez. Şimdi arkadaşlar buna bir daha yağ eklemeyeceğim. Biraz yağını, köyümün zeytinyağını kullanayım gari. Lak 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 etmeden olmaz değil mi Safiye?
Evet.
Şimdi bunun kapağını ben kıyık yaptım. Dur onu da göstereyim. Mesela bunu böyle pişirmeyeceksiniz kapalı. Tamam mı arkadaşlar? Yeni yeni başlayanlar. Bunu şunu içine koyarım ben genelde. Şöyle pişiririm. Çünkü neden? Kararır. Rengi kara olur. Bunları bir kenarıya not edin. Her zaman işinize yarar. Bakın kaynamadan koymuyoruz. Artı içine biraz şeker, biraz tuz atıyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Yağımız kızınca da biberleri atıyoruz. Arkadaşlar bunlar hep benim bahçemin biberleri. Emin olun o kadar güzel. Onlar aynı o şeyde değil, boyda değiller. Geniş, biri dar, biri geniş. Ama olsun. Kendi yetiştirdiklerim. Biraz da tuz atarsak onlar şey olmayacak. Çok sıçramayacak. Şimdi onu bir kavuracağız. Kapağımı duymadı. <laughs> Duysa da. Ayşe'cim, bizim cam kapağımız olacak bir tane. Onu bir bakıversene bana. Şimdi bunu, bu da bahçemin. Çektin mi Safiyeciğim?
Çekiyorum.
Hepsini ben yetiştirdim bu sene. Hiç vallahi acemi falan değilmişim kendi kendime. Allah'ım nazarlardan saklasın. Şimdi bunu alıyoruz. Bunu isterseniz ekşileyebiliyorsunuz biliyorsunuz. Koruk suyunla bir pasta güzel oluyor. Bizim buralarda mutlaka koruk suyunla ekşiler de yeriz biz. Hazırladım, bir sürü koruk suyu da yaptım bu sene. Bazısını kaynattım, bazısını güneşte tuzla beklettim. Hani çoğu yerde bulunmuyor diye o tür şeyleri çok çekmiyorum ama hani gene de isterseniz çekeceğim. Şimdi ben bunu biraz fazla yaptım çünkü çok özledim. Birazını azıcık ekşileyeceğim kendime. Birazını da yoğurtlayacağım.
Arkadaşlarımla yiyeceğiz inşallah. Bakın çok güzel, tam taneleri kaldı. Nasıl yeşil yeşil görünüyor değil mi rengi?
Evet.
İşte bunu bir çok çabuk kaynadı. Bakın hemen pişti. Tabii sizden önce biz ön hazırlık yaptık. Artı yeşil kaldı. Bunu böyle koyayım. Gerisini de dökelim ki birazcık burası dumandan eminim. Döker misin? Gözükmüyor. Safiye de var ya profesyonel. Ben yıkıl bu kenarları çekiyorsan var ya sen çok fena oldun. Şimdi arkadaşlar bakın. Biberi bol bol kızartıyoruz bir kere. İstediğiniz kadar yani yoğurtlamaya koymak için. Kavuruyoruz iyice bunu. Vallahi her sabah yapıyorum neredeyse kavurup biber. O biberin kokusunu duyduğum zaman kahvaltıyı, onun tadı bambaşka oluyor yani. Değişik. Çok güzel oluyor. Kapağımız öyle kaldı. Kapağımızı galiba makinede bulamadık. Daha küçüğü olacak. Orada yok. Orada yok. Şimdi arkadaşlarım, bunlar benim domateslerim. Bol bol yapıyorum bu sene. Allah'ın izniyle bunlar benim domateslerim. Köyümün yağı daha ne olsun. Rabbime binlerce şükürler olsun. Şimdi bunu bol bol yapın bakın. Ben domatesleri önceden soydum. İster büyük ister küçük doğrayın. Hani o çok fark etmiyor. Çünkü sonuçta kızaracak, küçülecek. Zaten benim domateslerim öyle zarlı falan, içi damarlı değil. Arkadaşlar bayram nasıl geçiyor? Bayram bitiyor. Bugün son gün. Ama sıcaktan bir de ben sebzeler birikti falan, onlarla uğraşmaktan gezmeye bile gidemedim emin olun. Hadi yabana gitmesin diye biber cizdim, kurutuyorum. Ondan sonra bamya cizdim. Şişe domateslerimi biraz daha yaptım. Çünkü hepsi bahçemden olduğu için onların yabana gitmesine gönlüm razı olmuyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Bunları doğradım. Bunları doğradığım zaman üzerine birazcık da sarımsak doğrayacağım. Yoğurda sarımsağı size bırakıyorum. İster koyun, ister koymayın. Ama güzel oluyor emin olun bundan. Biz bunu taze fasulyeyle de yaparız. Taze fasulyeyle de daha önce çektim ben bunu. Ama emin olun gene orijinali aslında bunun börülce yoğurtlamasıdır. Börülcedir yani orijinali. Çok da severek yaptığımız, severek yediğimiz bir yemek.
Vallahi çok koydu diyecekler diye yağını kısıyorum. <laughs> Bana göre birazcık daha bile istiyor. Arkadaşlar bu bayram ben tatlı falan yapamadım ya. Vallahi o kadar istedim ama olmadı bir türlü bazı sebeplerden. Gelelim gidelim. Allah'ım eksik etmesin, çok oldu. Evin sessizlik ortamı olmadı falan filan derken benim bahçe işleri olmadı bir türlü. Ama Allah razı olsun ki bütün dostlarım, arkadaşlarım yanımdasınız. Çok şükür. Şimdi bunu içine doğruyoruz. Bu bununla piştiği zaman güzel. Hani içinde bununla pişince güzel oluyor bu, emin olun. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Bol bol koyun. Şifa olsun. Ona çok az. Aslında ben çekim yapmıyor olsam ben genelde domatesini böyle doğrarım. İlk önce ondan başlarım. Üzerine de böyle şeyini atarım. Tuzunu. Birazcık domatesin sulanması benim her zaman hoşuma gider. Daha güzel olur, emin olun bundan. Yemeklerinizden önce domatesinizi bir sulandırın yani. Biber çıktı buradan ama olsun. Emin olun daha güzel olur. Bakın şimdi en kolay şekilde yapacağız. Bu aynı tavada yaparsak bunun tadı güzel. Çok az yağla yaptım. Aslında bunu şimdi buraya ocağa koyup da domatesini döksem var ya, şov olur da. Şimdi ateş çıkar. Çıkar. Çıkar şimdi. Eskiden biz yaylalara giderdik Bayındır'ın. Çayır derler burada. Yayla değil de Antalya'da yayla diyorlar da. Burada çayıra taşınırlar. Hemen gittim ocak yakılır. Hemen börülce toplanır bahçeden. Bu yemek yapılır, emin olun. Hemen o nasıl güzel olur. O kızartmayla çok uğraşmazlar. Bir taraftan börülce haşlanırken bir taraftan bunun sosunu hazırlanır. O kadar güzel olur ki yemesi. Yalnız bu sosun biraz pişmesi lazım Safiyeciğim. Birazcık bekleyelim. Tamam mı kızım? Arkadaşlar bakın domates sosumuz da pişti. Ama bunu yoğurttan sonra böyle ayrık ayrık suyu olacak şekilde yapmayın. İyice pişirin, olur mu? Ben kapatacağım, biraz daha tıkırdayacak o. Bakın böyle sosu kalsın. Hiç suyu kalmasın yani. Yoğurtlarda bu çok önemli. Sonra böyle kenarına yeşil suyu çıkar. Böyle pişsin yani. İyice pişsin. Şimdi ben yoğurdumu bugün sarımsaklı yapacağım. Ama bu tercihtir. Nasıl isterseniz öyle yapın. Ben doğruyorum. Dövmeyeceğim. Şimdi bam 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 dövmeyeyim dedim. Alt kat gelir desem alt katta yok ama olsun.
Doğramayı unutmuşum da ben bunu. Bunu da doğrayalım. Onlar da bir nefes alsın. Arkadaşlar bu önümde gördüğünüz bakır. Bunu Konya'dan aldım. Çok eski bir bakır. Kalaylattım ben bunu. Burada hatta köşesinde bir Arapça yazı var ama bir ağaç resmi gibi bir şey var. Safiye onu çekebiliyor mu? Bak şurasında.
Sulandı herhalde.
Ama ne olduğunu anlayamıyoruz tabii. Çok eski, güzel.
Çok da belli olmuyor.
Ben bunu hemen kalaylattım. Görür görmez aldım tabii. Bismillahirrahmanirrahim. İçinde. Ben bunu birazını da yoğurtlayacağım ama ekşileyeceğim. Dur bakalım. Şimdi dur. Süzgeç oraya. Orantılı olsun sanki. Bebiler hep öbür tarafa kaldı. O da güzel oluyor gerçi ekşileyince de. Yeter mi bize Safiye?
Yeter yeter.
Yeter mi? 4 kişiyiz. <laughs> 4 iştahlıyız yalnız bu.
Yeter.
Dikkatini çekerim. Bunu ekşileyeceğiz. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar bakın. <clears throat> Bunlar soğudu. <coughs> Kusura bakmayın. Ben bunun ne kadar biberi bolsa o kadar seviyorum aslında. <coughs> Biberler acı da değil. <coughs> Genzime gitti. Şimdi benim süzme yoğurdum yoktu. Ama süzme yoğurt daha karıştırın içine birazcık, inanın nefis oluyor. Azıcık karıştırın. Görünmüyor mu galiba? Tam yaz yemeği.
Çok güzel duruyor valla.
Güzel oldu. <laughs> Safiye de diyor ki başlarken o kadar çok açım ki diyor. Zor bekleyeceğim diyor. Şimdi bunu çok pişirmezseniz dediğim gibi bu ayrık ayrık suyundan ayrılır yani yoğurdu. Ama biz çok güzel pişirdik. Biraz beklememiz lazım ya. 5 dakika bir nefes alsın. Şimdi dökeceğim yoğurdu sulandıracağım. Gelelim. Arkadaşlar sosumuz biraz soğudu. Şunu şöyle yapalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Böyle akacak akacak kenarlarından şöyle.
Of of of.
Azıcık daha soğusaydı de. Bekleyemedik gari. Bize kazan lazım maşallah, bunu da doldurduk.
Ay, çok güzel görünüyor.
Göründü mü? Çok güzel bir şey canım. Tam yaz yemeği. Kara tavalarda yapılır, ocakta bir dökülür cas diye bunun üstüne. Oh, oh, oh. Tabii süzme yoğurt olacak daha güzel. Süzme yoğurt ezersen sosu sıcakla döksen bu kadar sulanmaz mesela. Bunu unutmayalım. Şimdi arkadaşlar bir de dedim ki ekşileyeceğimi göstereyim. Şimdi <laughs> ağzım sulanarak söylüyorum ama bakın biz koruk ekşisi yapıyoruz böyle. Koruğu dövüyoruz. Suyunu sıkıyoruz. 3-4 kat tülbentten geçiriyoruz. Ondan sonra böyle salatalarımıza kullanıyoruz. Dökeceğim de dökemezsem diye kaşık aldım. Kibarlaşayım dedim açık ama. Ay niye bununla zorlandım ki ben? Bir şeyin içine döksene. Anneannem. <laughs> Ay, alemiz. Yanına soğan kesilmeden de asla olmaz. Buna genelde <clears throat> burada kendi domatesim tabii. Hatta domatesin doğrama şeklini bile göstereyim dur. Genelde bunun üstüne şöyle rastgele doğrarlar ama siz nasıl isterseniz şöyle <clears throat> domates doğranır. İçinden yenirken, yerken biraz domatesinden, biraz börülcesinden alınır. Bu isteğe bağlı tabii. Yaparsınız, yapmazsınız. Ama siz beni dinleyin, yapın. Gerçekten arkadaşlar çok güzel. Zeytinyağlı yemekler, Ege yemekleri. Bu börülcenin ekşilemesi. İster limon suyunu ekşileyin, isterseniz koruk suyuyla mümkünse, ama sirkeyle olmaz bu. Bunu böyle yapın. Yanına bir tane soğan kesin. Yanına bir de börülce yoğurtlaması yapın. Yenme mi gari? Bayıla bayıla yiyeceksiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar veda ettim ama zeytinyağını unutmuşum ben. Bu zeytinyağsız olmaz. Lık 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 ötecek. Öyle güzel olur bu. İyi mi? Tekrar hoşça kalın. Gerçekten çok güzel oldu.